Merhaba sevgili oğlaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Ee, ve bu videomuzda da yeni haftada nasıl enerjiler sizleri bekliyor yine ona bakacağız. Açılımımıza geçelim. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir şeyleri sonlandırmışsınız. Bu güzel bir sonlanış. Yani hayatınızda bir konuya dair ya da bir şeylere dair bir döngüyü bitirmişsiniz mutlu bir şekilde. Olabilecek en üst seviyedeki bir enerjide. Güzel bir şekilde bitmiş. Yani bir başarıya ulaşmışsınız, bir mutluluğa ulaşmışsınız, istediğiniz bir noktaya ulaşmışsınız. Sizi mutlu edecek, istediğinizi sunan bir sonuç olmuş. Şu anın enerjisinde ise, hmm, şu anda ise bir kalp kırıklığı var. Yani bir şeyler istediğiniz noktaya gelmiş. E, bu bundan bağımsız bir konu muhtemelen. E, birbiriyle alakalı bir konuysa da zaten istediğiniz bir noktaya e, gelmesinin ardından bir şeyler belki yolunda gitmemiş olabilir. Nasıl diyeyim? Belli bir raddeye, belli bir başarıya, bir statüye yükselirsiniz. Ama bazı insanların da gerçek yüzünü görürsünüz ya. Onun gibi olabilir. Ya da işte hani yüksekte olmak daha zordur ya. Ee, ne kadar yüksekte olursan, şimdi aslında bu benzetme tam olmayacak da ne kadar yüksekte olursan düşüşün daha sert olur gibi bir mevzu var ya. İşte sizin de o düşüşünüzü bekleyen e, kişileri, durumları, şartları belki de görme ya da bu durumdan korkma, e, bunun işte düşünce, bu tarz düşüncelerden etkilenme gibi sizi inciten bazı durumlar da kendini gösteriyor olabilir şu anda. E, bir sorumluluk bilinci, bir şeylerin ağır gelmesi sizi kalben yıpratıyor olabilir. Ee, dediğim gibi birbiriyle bağımsız da olabilir bu. Buradaki kalp kırıklığı, şimdi bunu e, en genelde ihanet diyorlar ama ben bunu ihanet olarak yorumlamıyorum. Ha olabilir, yani bir kısmınız için belki e, hiç ummadığınız birilerinden ummadığınız e, hayal kırıklığına uğratan bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Bu da olabilir. E ama bir yandan dediğim gibi yani şey de öyle. Sizi çekemeyen, e, olduğunuz yeri kaybetmeniz için uğraşan insanlar da aslında bir ihanet değil midir? Hep ihanet deyince ikili ilişkiler düşünülür, aşk ilişkileri ama bir yandan öyle de olabilir. Evet, o bağlamda evet. Ama ben bu kartı daha çok şey olarak yorumluyorum. Şimdi kalbe saplanmış kılıçlar var. Kılıç nedir? Kılıç sizin zihninizle ilgili. Zihninizden çıkan her bir parçayı, sizin düşüncelerinizi aslında gösteriyor bir yandan da. Yani kalbinizin böyle incinmesine izin veren siz misiniz? O kılıçların o kalbe saplanmasına izin veren siz misiniz gibi. Kime ya da kimlere bu izni verdiyseniz bunu geri alma gücü de sizde. O kılıçları teker teker kalbinizden çıkartma gücü de sizde. Yani e, kendi sınırlarınızı belirlediğiniz takdirde bunun olmasına zaten izin vermemiş olacaksınız. Bir yandan bu kılıçların sahibi siz de olabilirsiniz birebir. Yani kendinize olumsuz eleştirilerde bulunuyor olabilirsiniz. E, acımasız eleştirilerde bulunuyor olabilirsiniz. İşte evet, tatmin olacağınız bir başarı elde etmişsiniz ama hı, yapabildiğin bu kadar mıydı yani? Sen de buna başarı mı diyorsun? Kendine bunu mu layık gördün gibi. Belki de çok e, negatif eleştirileri kendi kendinize yapıyor olabilirsiniz. Yani kalbinizi incitecek pek çok ihtimal var. Kendiniz de dahil, çevrenizdekiler de dahil ama dediğim gibi bu kılıçların kalbinizden çıkması yine sizin elinizde. Bunu saplayan her kim olursa olsun çıkartma gücü sizin elinizde. Belki de bazı şeyleri siz de büyütüyor olabilirsiniz. Yani bu da var. Kalbiniz belki de bu kadar incinmeyecekken buna neden olan kendi bakış açınız olabilir. Peki haftanın enerjileri ne diyor? Bir de ona bakalım. Şimdi ilk kartımız Kupa Şövalyesi. Kupa Şövalyesi böyle ağır, e, yavaş adımlarla e, acele etmeyen bir başlangıç enerjisidir. Ve daha çok duygularla alakalıdır. Duygular sezgilerle alakalıdır. E, hayatınızda bir aşk başlangıcı olabilir. Bu Kupa Şövalyesi hayatınıza girecek kişiyi temsil ediyor olabilir. E, eğer böyleyse Yengeç, Akrep, Balık burçlarından biri olacaktır. Romantik, duygusal, sezgisel, e, yetenekli, yaratıcı özellikle e, naif yapıda e, genç bir figürü anlatıyor. Böyle biri hayatınıza girecek olabilir. Bu özellikleri kendinizde ortaya çıkaracak olabilirsiniz. Bu özellikteki biri size bazı şeyler katacak olabilir. Ama hayatınızda bir kupa şövalyesi enerjisi ortaya çıkacak bu hafta.
Su enerjisi, yani bir yandan da işte kalp de zaten duygularla alakalı. Sanki siz buradaki hava enerjisini su enerjisine çevirecek gibisiniz. İşte zihnin oyunlarından geçip duyguları daha üstte tutacağınız bir sürece geçmekle ilgili olabilir. Diğer enerjimiz ise kule kartı. Şimdi kule kartı e, zorlu bir enerjidir, zorlayan. E, çünkü bir şeylerin artık bir anda şok etkisiyle hiç beklemediğiniz anda yıkılmasıyla alakalı. Ama bu yıkılan şey böyle hayatım çok güzeldi alt üst oldu değil. Size hizmet etmeyen, ihtiyacınız olmadığı halde hayatınızda bulunan, hayatınızda tuttuğunuz, vazgeçemediğiniz, bırakamadığınız ama size yararı olmayan şeylerin yıkılmasıyla ilgilidir. E tabii ki bu süreç vazgeçememekten kaynaklı, korkulardan kaynaklı ya da işte konfor alanını bırakmak istememekten kaynaklı olarak sizi zorlayacak olabilir. Ama sizin aslında bu yıkım size hizmet eden bir yıkım olacak. Çünkü e, size yararı olacak, hizmeti dokunacak yeni şeylere yer açacak. Bu durumda e, akışta kalmaya çalışmanız sizin için daha yararlı. Yani direnmeyin. E, elinizden kayıp gittiğini düşündüğünüz şeyleri tutmak için uğraşmayın. Hayat bazı şeylerden vazgeçmeyi öğrenmeniz için e, sizi zorlayacak diyeyim. Yani sen ne yaparsan yap, istediğin kadar vazgeçme. Ne kadar dirensen de e, bu değişecek, yıkılacak diyor. Sen direndiğin takdirde sıkıntıların daha fazla olacak ama yıkımı engelleyemeyeceksin. O yüzden direnmeden e, akışına bırak olanları diyor. Belki de buradaki yıkım duygusal konuda bir yıkım. Belki de e, bazı noktalarda artık mantıktan çıkıp duyguları ön plana almayı da öğrenmeniz gerekmesiyle bağlantılı bir yıkım. Belki de bu yıkım çevrenizin değişmesi, şartlarınızın değişmesi. Başta korktuğunuz ama sonrasında aslında sizin için iyiye gidecek bir şeylerin değişmesi. Evet. Şimdi bu enerjilere karşı peki ne yapılabilir diye sorduğumuzda Kılıç yedilisi var. Kılıç yedilisi der ki bir şeylere ulaşmak için tek başına hareket etme e, güdüsünden e, vazgeçmeye çalış der. Yani tek başına sorumluluğu, e, o gücü kendim elde edeyim, başkalarına bırakmayayım, ben yaptım diyebileyim düşüncesi varsa eğer hayatınızda bir konuda ya da birkaç konuda, bundan artık vazgeçmeyi, belki birileriyle birlikte bazı işleri yürütebilmeyi öğrenmeniz gerektiğini söyler. Ya da e, Yani biraz daha gizli saklı iş çevirmekle de bağlantılıdır kendi menfaati için. Belki böyle bir durumdan kaynaklı e, hayatınızda bir şeyler değişecek olabilir. Bu durumu e, değiştirin diyor olabilir. E, yani biraz ben merkezcilikten çıkmanızı öneriyor. Ben merkezci davrandığınız konular, durumlar neyse bunları bir gözden geçirmenizde yarar var. Bunun yanı sıra bu özellikte birileri de çevrenizde olabilir diye uyarıyor olabilir. Belki de dedik ya burada bir yıkım enerjisi var. Belki de böyle bir durumun farkına varacaksınız ve hayatınızda bu kişiler gidecek, onlar çıkacak. Bu durumun farkında olmayabilirsiniz. Hayat belki o kişileri, o durumu, o çevreyi sizden uzaklaştıracak. Ya ben onu çok seviyordum. Ya ben onunla çok iyiydim. Birlikte her şeyi iyi yapabiliyorduk. Bana şöyle iyi geliyordu, bana böyle iyi geliyordu diyeceğiniz biri. Ama hayat diyor ki hayır, sana iyi gelmiyordu. Yani dikkatli olun. Hayatınızdan çıkacak şey ya da kişiler e, boşa değil. Ben merkezcilik olayına dikkat edin. Kendinizde varsa dikkatli olun. İnsanlara fırsat tanıyın. Ee, öyle bir durum yoksa da çevrenizde bu özellikteki insanlara karşı dikkatli olun. Diğer kartımız da kupa ası. Bu da bir fırsat kartıdır. Ee, ve kupa olduğu için aslında daha çok duygusal deneyimlerle ilgili, duygularla, duygusal konularla ilgili bir fırsattır. Yani burada bir kalp kırıklığı dedik. Belki de çok geçmişe dair bir kalp kırıklığı gündeminize gelecek ve bununla ilgili bir şeylerin aşılma sürecini yaşıyorsunuz. Belki bununla ilgili bir şeyler yıkılacak ve hayatınıza belki de bir kupa şövalyesi gelecek. İşte bu yeni fırsatta hayatınıza girecek duygusal bir deneyim olabilir. Aşka dair olabilir. Duygusal olarak sizin e, daha iyi bir raddeye geleceğiniz farklı bir deneyim olabilir. İlla bir sevgili olmak zorunda değil. Ve bu deneyimde de destekçiniz kupa şövalyesi olacak da olabilir. Duygusal anlamda sizi tatmin edecek ve bir yerlere getirecek bir fırsat. Belki de bu yıkım bu fırsattır. Yani bir de öyle bakmak lazım. Hani krizleri fırsata çevirmek olayı vardır ya, bir şeylerin farkına ne kadar çabuk varırsanız fırsatları da o kadar çabuk yakalarsınız. Peki haftanın en genelde size söylediği şey ne? Yeni bir başlangıç.
Yani hayat size diyor ki yola çıkmak için hazırsın. İhtiyacın olan her şey yanında. Dostun yanında, karnını doyuracağın yemeklerin yanında, kendi özgürlüğün var, ruhun yanında, kendi gücün, iraden, potansiyelin, her şeyinle birliktesin. Ee, her şeyinle hazırsın yani. Ama bir uyarısı da var. İşte bu her şeyin elinde olması, bu kadar hazır olmak, bunun size verdiği özgüvene ve o özgüvenin size e, yaratabileceği hata yapma potansiyeline dikkat edin. Çünkü evet her şey var, o kadar rahat, o kadar kendinden emin ilerliyor ama atacağı adımı nereye attığına bakmıyor farkındaysanız. Başı havaya bakıyor. Ama önü uçurum. Adımlarınıza dikkat ederek, bastığınız yere dikkat ederek yeni bir yola girin. Yani yeni bir yola gireceksiniz daha doğrusu ama bu konuda dikkatli olarak girin. E buradaki de o zaman birçoğunuz için e şey durumu, yani karşılaştığınız ya da etrafınızda olan insanların niyetlerine, çabalarına, ne amaçla ne yaptıklarına da dikkat etmek var. Yani belki de attığınız adımı nereye attığınıza dikkat etmek biraz insan ilişkileri konusunda uyarıyor olabilir sizi. Çünkü kılıç serisinde aslında iletişim de önemlidir. Ve e, bu da kılıç serisinden bir kart. Ee, özellikle iletişim konusunda bir şeyleri daha doğru ilerletebilmek adına bir çaba önemli olacak olabilir. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Nasıl tavsiyeler verecek? Hop. Enerjiler çok yoğun. <laughs> Şu an belki de kartların hepsi mesaj vermek istiyor. Yani şu an gördüğüm, hissettiğim o. Tekrar karıştıralım. Hepsi kendine attı. Ama başlıca iki mesaj ne olacak onu seçeceğiz. Hı. Yani buradaki <clears throat> kartlar, e, enerjiler birbiriyle sürekli bağlantılı olmak zorunda da değil. Yani duygusal bir başlangıç enerjisi var, bir yola çıkış var. Ama bir yandan da hayatınızda bazı şeylerin yıkılması var. Duygusal bir fırsat var ama dikkat etmeniz gereken ben merkezcilikle ilgili bazı durumlar var. Hayatınızda bir şeyler başlayacak. Bu belki aşka dair, belki aşka dair olması bir konuyken hayatınızdaki bazı ilerleyişler farklı bir konu.
Zaten döngüler halinde. Bir döngüyü bitirmiş, yeni döngüye başlamışsınız. Burada biten bir şey var, burada başlayan bir şey var. Ve ilk kartımız melek kartlarında işaretleri fark et. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Evet, bu dönemde özellikle e, çevrenizdeki işaretlere dikkat edin. Bazen bir kuşun cıvıltısı oluyor. Bazen bir yaprağın sesi oluyor. Ee, bazen sadece uçan kuşun uçuş şekli oluyor. Karşınıza çıkan bir kuş bir kedi olabiliyor. İşte bazen internette gezinirken karşınıza çıkan bir post olabiliyor, bir reels olabiliyor. Ee, hiç ummadığınız bir çocuktan alabileceğiniz e, bir bilgi olabiliyor. Hiç ihtimal vermediğiniz tarzda bir insandan alabileceğiniz bir bilgi olabiliyor. Yani e, alıcılarınız biraz daha açık olsun bu dönemde. Çünkü evren size bazı yanıtları veriyor bu dönem. Yani normalde de zaten veriyor. Siz ne kadar açık olursanız. Ama bu dönem yoğunluklu olacak ve buna siz ne kadar açık olursanız o kadar çok yanıt, şans yakalayacaksınız. Ve diğer kartımızsa iste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Evet, siz ne istediğiniz konusunda kendinizi netleştirin, net olun ve evrene, yaradana e, bu istediğiniz şeyin enerjisini net bir şekilde sunun. İsteğinizi net bir şekilde sunun. Bu netliği gösterdiğiniz takdirde evren zaten size karşılığını vermeye hazır. Buradaki nokta sizin net olmanız. Ve işte diyorum ya, belki de bazı şeylerde netsiniz zaten. Buradaki yıkım da onun karşılığında olan bir şey. Zorlanma etkileri var ama e, işte bu sizin iyiliğinize olacak bazı zorluluklar. Yani hayatta hiçbir şey zaten her türlü kolay akmıyor. Her türlü dümdüz akmıyor. Bazen dolambaçlı yollar, bazen çalılarla dolu, sarmaşıklarla dolu yollar, bazen çakıllı, bazense dümdüz. Bu değişiyor. Ama istediğiniz şeyde siz net olun. Karşınıza çıkan şeylerde de akışta kalın ki ulaşımı size rahat olsun. Yani istediğiniz şeyler zaten olmak için harekete geçiyor.
Yani şey gibi aslında düşünsenize, e, hem karnım doysun hem pastam doysun. Ben bunu istiyorum, istediğim önüme gelsin ama canım da yanmasın. Hayır, hayatınızda bir şeylerin de değişmesi gerekiyor bazı şeylerin olabilmesi için. Yani bu mantıkla bakarsanız bir şeylerin olması için bir şeylerin de e, gitmesi gerektiğini, değişmesi gerektiğini anlarsanız burada akışta kalmak sizin açınızdan çok daha kolay olacak olabilir. Yıldız tohumu kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Cesur şakayık. Karmaşık, eşsiz doğa, kendinizi gösterin. Evet, artık sizin bir şeylerde kendinizi gösterme vaktiniz gelmiş. Ee, bu kendinizi gösterme hayatınıza, e, hayatınızdaki durumlara göre değişiklik gösterecek olabilir. Ama bunun temelindeki mevzu ne? İşte cesaret. Cesaretinizi ortaya koyun. Kendinizle ilgili bir şeyleri e, ortaya koyabilmek için cesaretinizi e, konuşturun diyor. Belki de bir şeyler bazı hayatınızdaki yıkımı cesur olmayı da öğretecek olabilir. Ama kendinizi göstermeniz gerektiğini, e yeni bir başlangıç yapacaksınız değil mi? Kendinizi göstereceğiniz, belki de ben demeyi bilmiyorsanız ben demeyi öğreneceğiniz. Ama tabii ben derken diğer insanları da belli bir dengede yürütmeyi de e, öğreneceğiniz. Yani aslında biraz şey gibidir, böyle sarkaç gibi düşünün. Bazen dengeyi bulmak için bir uçtan bir uca gider. E, kendini düşünmeyi bilmeyen bir insan e, ilk deneyimlerinde kendini diğer uçta bulabilir, abartıya kaçabilir. Ama daha sonra yok ben yanlış mı yapıyorum deyip geri çekilebilir. Yine bir öyle, yine öyle öyle derken dengeyi bulur. Yani gerekli yerlerde başkalarını, gerekli yerlerde kendini düşünmeyi öğrenir. İşte belki de bu yolculuğunuzda bu hafta bunu öğreneceğiniz, kendinizi artık ortaya koymayı öğreneceğiniz e, durumlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Bu başlangıç belki de bununla ilgili. Yani iş, e, giriştiğiniz konularda belki kendinize başrol yapmayı bugüne kadar e, beceremediniz. Bugün bunu yapmayı öğreneceksiniz. Ya da burada bir ben merkezcilikle ilgili bir kart vardı hatırlıyorsanız. Ee, Kimilerinde de şeydir böyle asıl sergilediği, ben ben dediği konular içten kendi istediği konular değildir. Yani başkaları istediği için, başkalarına güç gösterisi için kendini e, gösterdiği ama kendini tatmin etmeyen konulardır. Bu tarz bir şey de olabilir. Eğer öyleyse diyor ki kendini içinde olanı, istediğini göster. Kendini göstermeye cesaretin olsun. Kendi eşsiz doğanı göstermeye cesaretin olsun. Ve evet sevgili oğlaklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Ee, abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ve e, yeni videolar için de bildirimleri açmayı unutmayın. O bildirim tuşuna böyle bir tık ederseniz e, yeni videolarımızı da takip edebilirsiniz. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni haftada yeni videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.